Merhaba değerli seyirciler. yirmi dokuz Ekim neyin yıl dönümüdür? Kime sorsanız Cumhuriyet'in ilanı diyecek. Peki Cumhuriyet hakikaten yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte mi ilan edilmiştir? Resmi tarihe ve inkılap tarihi metinlerine bakarsanız böyle. Evet, resmen böyle. Ama hakikatta Cumhuriyet çok daha evvel ilan edilmişti. bin dokuz yüz on sekiz Birinci Cihan Harbi'nin sonu, Osmanlı Devleti bu harpte mağlup oldu ve artık yeni bir safha açılıyor. İstanbul işgal edildi. Mondros Mütarekesi ile silah bırakışma hasıl oldu. Arkasından İstanbul fiilen işgal edildi. Ve Anadolu'da bir mukavemet hareketi başladı. Bu mukavemet hareketini Mustafa Kemal Paşa tek elden idare etmeye başladı. Erzurum ve Sivas kongreleriyle bu tek elden yönetim ortaya çıktı. Paralel bir hükümet kuruldu Anadolu'da, İstanbul hükümetine paralel bir hükümet ve bu hükümetin merkezi Ankara oldu. Bu arada İstanbul'da son Osmanlı Meclisi Mebusanı toplandı. Osmanlı Meclisi Mebusanı'na Ankara'nın istediği namzetler seçildi. Mustafa Kemal Paşa da buraya mebus olarak seçildi fakat gitmedi. O e, parlamentonun İstanbul'da değil de Ankara'da toplanmasını istiyordu. Fakat konjüktür buna müsait değildi. Parlamento, yani Osmanlı Parlamentosu Misak-ı Milli adıyla bildiğimiz çok meşhur bir metni kabul etti. Bu metin yapılacak sulh anlaşmasında, yani Birinci Cihan Harbi'ni bitiren sulh anlaşmasında e, Osmanlı Devleti'nin kırmızı çizgilerini tabiri caizse e, tespit ediyordu. Misak-ı Milli'nin kabulü bir e, moratorium olarak görüldü ve işgal kuvvetleri, İstanbul fiilen resmen işgal edildi ve işgal kuvvetleri Osmanlı Meclisi Mebusan'ı dağıttı. Aslında bu Ankara'nın istediği bir şeydi. Mustafa Kemal Paşa bunu istiyor ve öngörüyordu. Rauf Bey zaten e, bu e, hadiseyi çabuklaştırmak için provokasyon yapmak üzere İstanbul'a göndermişti ve böylece artık parlamentonun, yani o meclisin Ankara'da toplanması için hiçbir mani kalmamıştı. Ocak bin dokuz yüz yirmide son Osmanlı parlamentosu dağıtıldı ve Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir parlamento toplandı. Aslında bu yeni bir devletin kuruluşudur. Ama fiiliyatta, resmen değil. Onun için yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi aslında çok mühim bir tarihtir. Fakat hala Osmanlı hükümeti mevcut olduğu için bunu yeni bir devletin kuruluşu saymak pek de doğru değildir. Yunanlara karşı zaferin kazanılması üzerine Ankara hükümetinin eli tamamen güçlenmiş ve İstanbul hükümetinin sonu gelmişti. E, yapılacak olan sulh anlaşmasına İstanbul hükümetinin de davet edilmesi üzerine Ankara hükümeti İslam saltanatın kaldırılması kararı aldı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanat kaldırıldı. Ankara Meclisi'nde alınan bir kararla, bir çıkarılan bir kanunla saltanat kaldırıldı. Böylece altı yüz yirmi iki senelik Osmanlı saltanatı tarihe karışmış oluyordu. İşte bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki aslında Cumhuriyet'in ilanının tarihidir. Yeni bir devletin kurulduğunun başlangıcıdır. Osmanlı Devleti tarihe karışıyor. Yerine yepyeni bir devlet, Türkiye e, Cumhuriyeti değil adı, Büyük Millet Meclisi Hükümeti geçiyor. Ancak saltanat kaldırıldı, halifelik muhafaza edildi. Hanedandan Abdülmecit Efendi, Veliaht halife seçildi. Ankara e, hükümetinin yaptığı bir seçimle. Sultan Vahidettin bunun üzerine yurt dışına çıktı ve Ankara Meclisi'nin almış olduğu bu kararların geçersiz olduğunu iddia etti. Çünkü hükümet merkezi İstanbul'du. Ankara'nın böyle bir karar almaya salahiyeti yoktu. Ankara Meclisi bir Osmanlı parlamentosu kabul edilse bile bu yaptığı bir anayasa değişikliğiydi. Anayasa değişikliğinin ise mevsuf çoğunlukla, yani üçte iki çoğunlukla alınması lazımdır ki saltanatın kaldırılması kıl payı meclisten çoğunlukla geçmiş bir karardı. Dolayısıyla o zaman Ankara hükümetinin tatbik ettiği anayasaya da aykırıydı. Bu iddiada bulundu ve bunun hukuken yok hükmünde olduğunu söyledi. Ancak tabii inkılabın hukuku inkılapçılar tarafından konulur. Şimdi halife seçildi Abdülmecid Efendi. Hükümet Ankara'da, fakat halifelik var. Bu halifeliğin icrai salahiyeti yok. Sembolik bir mevki. Ancak halk öyle görmedi. Halka göre halife Abdülmecid Efendi devletin başıydı. Hükümet ise Ankara'ydı. Malum bir devlet var, bir hükümet var. Devletin başı umumiyetle Cumhurbaşkanı, kral gibi e, salahiyeti mahdut kişilerdir. Hükümeti ise e, seçilmiş kişiler temsil eder tabii demokrasilerde. Halk böyle görüyordu. Devletin başı halife. Bu tabii Ankara hükümetini ve ezcümle Mustafa Kemal Paşa'yı ciddi manada rahatsız etti. Ve gerek e, halifenin pozisyonunu tayin etmek, gerekse Ankara hükümetinin e, şeklini, anayasa hukukunda şeklini tayin etmek için bir proses başladı. Şimdi Yunan Harbi'nin sonlarında Mustafa Kemal Paşa'ya başkumandanlık unvanı verilmişti. Mustafa Kemal Paşa aynı zamanda meclisin başıydı. Ve bu sisteme biz meclis hükümeti sistemi diyoruz. İsviçre'de tatbik edilen bir sistem. Burada meclis her şeye hakimdir. Kendi içinden bakanları seçer, başbakanı seçer. Meclis başkanı devletin başkanı sayılır. bin dokuz yüz yirmi yirmi üç arası Ankara hükümetinin pozisyonu böyle. Şartlar itibariyle Mustafa Kemal Paşa'nın salahiyetleri genişletildi ve bin dokuz yüz yirmi üç senesine gelindiğinde artık Mustafa Kemal Paşa her şey demekti. Mecliste onun namzetleri seçiliyor, onun istediği kanunlar yapılıyor, bütün tayinleri o yapıyor.
Anadolu Hareketi'ni başlatan arkadaşları, işte Ali Fuat Cebesoy, Rauf Orbay, Refet Bele, Kazım Karabekir gibi, Cevat Çobanlı gibi ileri gelenler Mustafa Kemal Paşa'nın bu otoritesinin artması, salahiyetlerinin genişlemesinden rahatsızlık duydular ve bunun bir diktatörlüğe gideceğini düşündüler. Ve Mustafa Kemal Paşa'ya karşı bir tavır aldılar. O tavır ise Mustafa Kemal Paşa'nın salahiyetlerinin daraltılmasıydı. Tam bu sırada Mustafa Kemal Paşa şöyle bir teklifte bulundu. O zamana kadar milletvekilliği ile memuriyet ve subaylık imtizaç ediyordu. Bir arada yürüyebiliyordu. Mustafa Kemal Paşa arkadaşlarından şöyle bir talepte bulundu. Ya ordu komutanlığını tercih edeceksiniz ya milletvekilliğini. Bunların milletvekili olacağını düşündü fakat onlar öyle yapmadılar. Ordu komutanlığını tercih ettiler. Bu Mustafa Kemal Paşa'yı telaşlandırdı ve bir askeri komplonun, kendi aleyhinde askeri komplonun, komplonun tertiplendiği düşüncesine sevk etti. Arkasından pişman olan bu ordu komutanları ordu komutanlığını bırakıp meclisteki milletvekilliğini tercih edince bu sefer Mustafa Kemal Paşa bunun arkasında bir siyasi komplo olduğunu düşündü ve telaşlandı. Bu e, komployu, bu düşünceleri aşabilmek ve otoritesini e, hakkıyla yerleştirebilmek için bir plan yaptı ve bir hükümet krizi meydana getirdi. Parlamentonun, yani Büyük Millet Meclisi'nin seçtiği bakanlar var. Bu bakanların hepsi Mustafa Kemal Paşa'nın sadık adamlarıydı. Bunların hepsinin istifalarını aldı. Sadece Fethi Bey, Başbakan, İcra Vekilleri Heyeti Reisi, onun çok samimi ve sadık arkadaşıydı ve sadık bendesiydi. Ve Fevzi Çakmak, Harbiye Nazırı, Milli Müdafaa Vekili. Bunlar hariç diğer bütün bakanların istifasını aldı. Ertesi gün yeni bir hükümet kurulacak. O zaman vekilleri, yani bakanları meclis seçiyor ve bakan olabilecek herkese de bakanlığı kabul etmeme teklifinde bulundu. Ertesi gün meclis toplandı ve e, vekil olması e, düşünülenlere vekillik teklif edildi. Bunlar daha önce tembihlendikleri için vekil olmayı reddettiler ve böylece bir hükümet krizi doğdu. Bu hükümet krizini bizzat Mustafa Kemal Paşa hasıl etmiştir. Bu arada o gece yirmi sekiz Ekim gecesi yakın arkadaşları bu mevzuyu görüşmüş ve kararlaştırmışlardı. Arkadaşları çıktıktan sonra en sadık adamı olan İsmet İnönü ile baş başa kaldılar ve ona bir kanun maddesi, kısa bir kanun e, projesi hazırlattı. O, o proje işte Cumhuriyet'in ilanını ihtiva eden projeydi. Ertesi günü mecliste hükümet krizi çıkınca hemen bu kanun teklifi ileriye sürüldü ve böylece e, yaklaşık iki yüz doksan milletvekilinin yarıdan biraz fazlası yüz elli yedi veya yüz elli sekiz milletvekili bu e, kanun teklifine evet dedi ve böylece yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Şimdi e, herkes bunu Cumhuriyet'in ilanı olarak e, adlandırıyor ve vasıflandırıyor ama aslında Cumhuriyet biraz evvel söylediğim gibi daha bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kurulmuştu. Çünkü bir memlekette saltanat yoksa, Osmanlı Devleti tarihe karışmış ve başka bir otorite varsa artık bu devlet kurulmuştur. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç ne demektir? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç rejimin adının konduğu tarihtir. Yani artık burası Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti değil, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bu cihetle mühim. Ama bu şekli bir inkılaptır. Bu o, hadisenin iki tane neticesi olmuştur. Bunlardan bir tanesi halifeye haddini bildirilmesi. Artık halife devletin başkanı falan değildir. Tamamen sembolik bir pozisyondadır. E, bu kanun teklifinden birkaç gün önce Rauf Bey'in, e, Refet Bey'in e, halifeyi ziyaret etmesinden fevkalade rahatsız olmuş Mustafa Kemal Paşa. Çünkü bu halifeyi onore eden ziyaretlerdendi. Mesela bütün e, sefirler halifeyi ziyarete gidiyorlar. Ecnebi, e, bilhassa Müslüman memleketlerden gelen heyetler halifeyi ziyaret ediyorlar. Yani herkes halifeyi devlet başkanı olarak görüyordu. En azından bu önlenmiş oldu. Artık devletin başı halife değil, kim? Gazi Mustafa Kemal Paşa. Bu kanunun birinci maddesi artık devletin rejiminin adının Türkiye Cumhuriyeti olduğunu, arkasından gelen madde ise Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhurbaşkanı olduğunu deklare ediyordu. Herkes bunları az çok bilir ama kanunda daha enteresan hükümler vardı. O hükümlerde Mustafa Kemal Paşa'ya çok geniş salahiyetler veriliyordu. Bakanları tayin etme, başbakanı tayin etme meclisten alınıyor ve Mustafa Reis-i Cumhur'a, yani Mustafa Kemal Paşa'ya veriliyordu. Böylece yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç aslında Mustafa Kemal Paşa'nın memleketin yegane ve çok geniş salahiyetli hakimi olması neticesini doğurmuştur. Bu cihetle ehemmiyetlidir. Zamanımızda pek çok kimse Cumhuriyetle demokrasiyi karıştırıyor. Bunu daha önceki programlarımızda da söylemiştik. Cumhuriyet e, monarşinin zıttıdır. Yani devletin başında babadan oğula intikal eden bir hanedan değil, halktan kimseler vardır. Bu ölene kadar da kalabilir, darbeyle de gelebilir, seçimle de gelebilir. O kadar mühim değil. Binaenaleyh Cumhuriyet bizatihi fazilet değildir. Demokrasi ise halkın iradesinin devletin idaresinde söz sahibi olması demektir. Bu monarşiyle çelişmez. Monarşi vardır, yani hükümdar vardır ama parlamento vardır. Nitekim bin dokuz yüz on sekiz yirmi iki arası, yani Sultan Vahidettin zamanı bir demokrasi idi. E, seçimler yapılıyor. Çok sayıda parti var. İnsanlar partiyi seçiyorlar ve bu parti mecliste çoğunluğu elde eden parti hükümet oluyordu. Ancak bin dokuz yüz yirmi üçten sonraki Türkiye Cumhuriyeti böyle değil. Tek bir parti var. O parti de eski Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'dir. Yani İttihat ve Terakki'nin e, Anadolu şubelerinin kurmuş olduğu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti birleştirilmiş ve zamanla Halk Fırkası olmuştur. bin dokuz yüz yirmi beşlerden sonra Cumhuriyet Halk Fırkası adını alacaktır. Tek bir parti var. Bu parti meclisi hakimdir. Zaten bin dokuz yüz yirmi üçte yapılan seçimlerle artık Mustafa Kemal Paşa'nın ifadesiyle kız gibi bir meclis kurulmuştur. Bu mecliste artık tamamen bütün mebuslar Mustafa Kemal Paşa'nın istediği mebuslardır. Çünkü Lozan Antlaşması'nın kabulü hayli zor olmuştur. Bu kız gibi meclis halifeliğin kaldırılması başta olmak üzere bütün inkılapları yapan meclistir. Ve fazla çatlak sesin çıkmadığı, Mustafa Kemal Paşa'nın bütün direktiflerinin harfiyen yerine getirildiği bir meclistir. İşte bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dokuz Ekim bu cihetle mühimdir. Yani Cumhuriyet'in ilanından ziyade rejimin artık bambaşka bir şekle büründüğü bir rejimdir. Tabii bunun reaksiyonu da gecikmeyecektir. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın e, padişahları bile kıskandıracak geniş salahiyetlerle donatılmış olması muhaliflerinin sayısını arttıracaktır. Ve bin dokuz yüz yirmi beşte Terakkiperver Fırka'nın kurulması, arkasından e, İzmir suikasti gibi bir takım e, reaksiyonlar e, Mustafa Kemal Paşa'nın bu pozisyonunu sarsmaya müteveccihtir. Ama bunların hiçbirisi muvaffak olamamış ve bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar Mustafa Kemal Paşa bu salahiyetini devam ettirmiştir. Bu sistemde yine başvekil vardır, yani başbakan vardır. Fakat başbakan bir icra vekilleri heyeti reisi hüviyetindedir. Bütün idare, politika Reis-i Cumhur tarafından tayin edilmektedir. Bu işi yürütmek başbakana aittir. Yani başbakanın kendi bir inisiyatifi yoktur. Nitekim bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz otuz sekiz arasındaki başbakanlık müddetinde en uzun müddet Atatürk'ün en yakın arkadaşlarından ve onun en sadık dostlarından olan İsmet İnönü'yü görüyoruz. Arkasından kısa bir zaman Fethi Bey'in, kısa bir zaman Celal Bayar'ın, ki onların her ikisi de yine Mustafa Kemal Paşa'yı seven ve ona bağlılıkta, bağlılıklarıyla tanınmış olan şahsiyetlerdir. Bunları görüyoruz. E, zaman zaman e, Reis-i Cumhur'un salahiyetleriyle Başvekilin salahiyetleri arasında bir e, çatışma olmamış değildir. Bunu Mustafa Kemal Paşa çözmüştür. Celal Bayar'ı çağırıp da e, nitekim İsmet Paşa Nyon Konferansı'na giderken böyle bir çatışma yaşandı. E, hatta Tevfik Rüştü Aras demiş ki, hariciye e, vekiliydi. Reis-i Cumhur bir emir veriyor, başvekil başka bir emir veriyor. Ben de hangisine uyacağımı şaştım diyerek bu o, konjüktürü ifade ediyor. Celal Bayar'ı şu sözleriyle bu meseleyi çözmüştür. Dış politikayı ben tayin ederim, elçileri ben tayin ederim. E, ordu benim elimdedir, tayinleri ben yaparım. Bunun dışında istediğini yapabilirsin diyerek Mustafa Kemal Paşa bu salahiyet krizini de çözmüştür. Hoşça kalın değerli seyirciler.